Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kafa Topu 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar ne demiştik biliyor musunuz? Şu stadyum artık 3. stadyuma geçmemiz lazım diyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3. stadyuma geçtiğimizde görünmez top ve ters yönü gücünü açıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Ve burada maçın oyuncusu önden gösteriyor. Hemen ücretsiz oynayalım arkadaşlar. Bismillah arkadaşlar, korkuyorum. Büyük kale aldık. Güzel. Oha, ne ara? Edeceğim devam. Hayır, şu hele şu dördü ya. Oh. Şu dördü de yapayım diyorum da. Uy uy. Tamam, topla topla agam. Topla. Topla ayrı. Oy, karakter paketi efsanevi. Aç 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 aç. 10 taneymiş. Oy, iskelet adam. 2 3 4. Uzay askeri 2 3 4. Havacı 2 3. Oha. Oy, iskelet adam 9 oldu. Az kaldı açmaya arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane de güç açtık bu arada. Şu alev topu bayağı da güzel ha. Bunu seçerim. Ve dur dur bir dakika arkadaşlar. Hemen şöyle ne yapmam gerektiğini söyleyeyim biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen de şöyle. Dur bir dakika. Hemen de şunu yükseltelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle bir şans görmedim he. Ben böyle bir şans görmedim arkadaşlar be. Aha, iki tane diye var. Oo, 3 zümrüt ve 4000 4500 altın. Bu görevlerde marketlerde bir şey var mı? Aha bak, sıradan paketlerden de bir şey vardı. 15 bu sefer. Gel gel gel. Aha. Nadir çıktı. Hadi yükseltebilir. Aha, tamamlandı bu. Ya mavi beyaz bu sefer de arkadaşlar bunlardan. Bunu kullanalım yani. Ne olacak ki sanki? Tamam. Buradan da aa, bu var mıymış? Neyse, ben bunu seviyorum. Evet arkadaşlar. Şu şeye baktığım zaman ah, burada bir şey görüyor muyuz? Neyse. Evet arkadaşlar, hemen de çok çok oyalandık resmen arkadaşlar ya. Aa, bu neymiş? Neyse hadi oynayalım. Resmen 3 dakikadır biri kayıttayım ha.
Bütün toplarım kazanılmış ha. Arkadaşım Roman Çiriz 71.
Sercan Taner iki oyuncuya da
Kardeşim senin sesine ne gerek var ya?
Top atışı
Ben senden direkten gol yedin ha.
Gol. Süper güçle
Allah. Ne ara hemen gol bitti ha.
çalışıyor.
Sen bir geber bakalım ilk önce.
Gol gol gol.
He? Kavga et de bakalım. Kavga ederek olmaz. Zor olma kanka ol dostum. Zor olma kanka ol. Zor olma kanka ol. Ya zor olursan öyle olursun kankam.
Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu.
Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Arkadaşlar o ünlem yüzünden bu arada şey oldu.
Havadan vurdu. Meşin
Telaşlandım ve
güzel çıkardı. Savunmaya çekildi. Üstten
Ha, dördüncü golde ya bakalım adamcağız.
Çekişme had safhada. Topu havada tuttu.
Allah, ikinci gol dedik de neyse. Sorun yok arkadaşlar, devam.
Oradan golü var.
Haydi bakalım beşinci golde.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkleri dövüyor. Artık kalan son 45 saniye.
Hadi. Hadi bakalım.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. İyi vurursa gol olur.
Oy baka.
Gol. Gol olup yağıyor.
Goller yağmur gibi geliyor ha resmen.
Kendi kalesine attı.
Kendi kalesine attın ha bu arada. Adam öyle söylüyor.
Gole kapadı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
O adam nasıl oraya yetişemedi lan? Senin boyun mu çok kısa? Mini boy adam.
Dibine doğru gönderiyor.
Allah. Dur lan öyle demeyelim ha.
Kafayla. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Hadi bakalım.
Yerden bir şut. Kafa vuruşu geldi.
Allah dur dur. Bu arada arkadaşlar şunun ne olduğunu göstereceğim size. Bir dakika.
Ceza sahasına doğru.
Heh tamam.
Fileleri havalandırdı. Top alev alev.
Gördünüz mü arkadaşlar ne olduğunu? Gördünüz mü? Top alev oldu ve bir vurdum bayağı bir hızlı oldu ha.
Gol. Kafasıyla
11 golüm var şu an. Hatta 12.
ağlarda. Şansını üst taraftan deniyor.
Allah. Eğer o maç bitmeseydi 13. golü de alırdık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ve bol gollü bir maç oldu.
Dördüncü level yükselmişler. Evet güzel. Güzel. Oy, oha 24 elmas ne arkadaşlar? Neden ekstradan 24 elmas verdi ki orada? Ben de anlayamadım yani. Tam olarak. Yani orada ya orada aha şu etkinlik açıldı gördüğünüz gibi. Bakın top sepeti. Ödüller büyük kafa, sınırsız bilet 15 dakikaymış. Aa burada bir şey varmış.
Aha. Tamam. Haydi bakalım tekrardan yine oynuyoruz. Kardeşim karakterlerin güzel diye beni yenemezsin ha. Önyargılı davranmak yok. Bir kere kaybetmiş, hepsinde de kazanmış geri.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyorum.
Öyle değil mi?
Topu ilk tercih
Hop bakkal. Hadi bakalım kardeş. O ikili gol yaptı. Eğer bana gol atarsa iki tane gol olur ha. Hoppa. Kendi kalesine gol. Hadi bakalım.
gol olur.
Allah az kalsın kendi kaleme gidecek de. Hadi bakalım. Allah.
Skor 2-1. Havadan vurdu. Allah!
Oy ne yaptım ben öyle. Neyse. Neyse sorun yok arkadaşlar. Siz merak etmeyin, ben işi çözeceğim ha. Ben işi çözdüm işte. Bakın.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin
Haydi bakalım. Kendi kalesine bir kere daha attı. Ha, öyle olursun işte adamcağız.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Haydi bakalım. Allah.
Durum 4-3.
Adam surat yapıyor. Bir de bana gol attı, bize surat yapıyor ha.
Yerden yuvarladı.
Gülme komşuna gelir başına ha.
O kadar kolay değil dedi. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Allah Allah Allah, uyarı uyarı.
Kafayla şut çıkar. Top ağlarda buluştu.
Haydi bakalım öyle olursun işte.
Maçı yarıladık.
Adam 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 adam.
Güzel bir kafa vuruşu. Bu fark kapanabilir.
Allah dur dur bir anda.
Bu kez kafayla gol geldi.
Keşke kaleye dondurucu şey gelseydi be. Bu adam iyiymiş biraz.
Golü üstüne arıyor.
Ama neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Maçta son düzlüğe girildi.
7. golümüzü güzel bir şekilde almış bulunmaktayız arkadaşlar.
Gol geldi. Yerden gol peşinde. Top direkten döndü.
Yoksa 8. golde mi alacağız?
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Yoksa 8. golde mi alacağız? İşte bu adam yine kendi kalesine attı arkadaşlar.
Kendi kalesine gol attı. İyi vurdu. Harika kurtardı. Topu kafasında sektiriyor.
Hadi. Allah.
Şansını kafayla denedi. Son 10 saniye. Ve top ağlarda.
Bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim.
Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir.
Dur. Allah dur dur dur.
Maç bitmek üzere. Bu direğe yürek dayanmaz.
Arkadaşlar yine o süre bitmeseydi kaleye girecekti o top ha, unutmayın.
Birbirinden harika goller izledik.
Aa yine elmas. Yine elmas verdi. Oha oha. Abicim siz şaka mısınız? Eve girmek istiyorum. Mu. Abicim dolandırıldık la. Hemen oyna 15 elmasa. Abi onlar sahte miydi? Şakalar.
Neyse neyse, sorun yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben 3. sırada açana kadar durmam durmam. Her zaman 3 verir. 1400, 1500, 1600.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Arkadaşlar yüksel oynamamız gerekir tabii. Allah.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Süper güçle öne geçip görünmeden gol atabilmek de mümkün.
Bir anda geberdik ha.
Buz kale kullanıldı. Bunu da kurtardı. Kale direğini akıllıca kullandı.
Hadi hadi. Hadi. Bunu inşallah kazanırım ha.
Golün gelmesi için elinden geleni ağları deldi.
Neyse neyse, sorun yok. Aa, neden güçlerim şey oldu?
Golü üstten arıyor.
Değişti arkadaşlar. Yoksa onlar süreli miydi ha?
Vurdu ve gol! Kafasını büyüttü.
Oh mis mis.
Ve gol! Büyük kafayla büyük bir gol.
Kafayı büyüttüm ve büyük bir gol dedi adam.
Kafa vuruşu geldi.
Unutma bunu.
Oradan golü var. İşte bu kadar.
Oh mis mis mis. Gel gel kavga edelim birazcık.
Çok zevkli bir maç oluyor. Kafasıyla vurdu.
<laughs>
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Ne ya ne arkadaşlar?
Gol, gol, top filelerde.
Allah Allah.
Kale büyük top.
Büyük top arkadaşlar, büyük top aynen.
Güzel bir kafa vuruşu. Golü engelledi. Yine alt tarafa doğru vurdu. 45 saniyeyi geride bıraktı.
Haydi bakalım bu gol de mi geliyor yoksa bu gol de mi geliyor?
Gol için her şeyi akıl dolu bir vuruş.
Haydi bakalım.
Alta doğru vurdu. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Haydi bakalım 6. golü de sana atmış bulunmaktayım adamcağız.
İşte gol. İşte gol. Fark gittikçe açılıyor. Maçın son 30 saniyesi. Güzel şut.
Git bakalım bana öyle.
Top ağlarla buluştu.
Öyle hipnotize ederim işte.
Kafa vuruşu geldi.
Adam ol bakalım.
Şansını üst taraf.
Beni yenecek zorunda değilsin ha.
Gol!
Gol deme adamcağız.
Müthiş karşıladı.
Bak beni de sinirlendiriyor, sana da gol atarım ha.
Ve yuvarlak direğe takıldı.
Dur dur, bir anda gaza gelmeyelim arkadaşlar.
Yine çakarak attı. Gol, gol, gol.
Öğren de gel kardeş. Öğren de gel.
Gol geldi.
Öğren de gel.
Gol geldi.
Artistlik yapma bana.
Rakibinin altından gol peşinde. Şimdi son 10 saniye.
Dur dur bir dakika.
Mükemmel bir kafa golü.
Şimdi.
Yerden gol peşinde. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Neyse bu olmadı. Nora rakip maçı terk etmiş bulunmakta. Rakip fırttı çünkü. Fırttı. Fırtı kalime. Ve ikinci olmuş bulunmaktayız arkadaşlar. Yine aha bu sefer 104 ha. Arkadaşlar herhalde o saatte herhalde o elmalar elma diyorum işte. Elmaslar sahte ya. Diğeri de 40 geldi. Sonra konuşamadım pardon. Bir dakika. Heh. İşte bu elmaslar sahte ya herhalde.
27 oldu. Top 27 oldu. Aha. Bir şey, şimdi bir ödül aldık. Aa bunlar. Aa ben buradaki ödülleri almamışım arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar yeni stadyum açtık. Üçüncü stadyum açtık. İki tane de görünmez açtık. Ay iki tane görünmez diyorum işte. Yeni stadyum işte ama neyse siz biliyorsunuz. Bayağı bir paket aldık ha. Nadir paket, iki tane nadir paket. Oo kaç tane şey var. Oo bayağı bir şey sayıyor ha. O ekstradan bir şey 100 ha. Şimdi sıradan bir pakete bakalım. Kaç dakika olmuş? 12 dakika. Tamam sorun yok, sorun yok. 15 yine. Tamam. Okey. Okey. 10 oldu bu arkadaşlar. Nadirler güzel diyorlar da yani. 2000 paramızı almış bulunmaktayız. Burada bir şey yok. Tamam. Nadir paket. Son bir paket. Haydi bakalım. Hadi bakalım. 13 oldu arkadaşlar. 13 oldu. Desek 7 kaldı arkadaşlar. Açmamıza 7 kaldı. Çıkalım arkadaşlar. Taraftar ben. Ben tarafsız olmak istiyorum arkadaşlar. Bana yapmayın. Aman. Neyse ama. İyi tamam evet diyorum. Güçlerde de iki tane. Aha. Arkadaşlar. Ana alev topla şey gitmiş. Görünmez ama görünmez topla. Bir tane de başarı kazanmış bulunmaktayız bu arada. Bir tane de yükseltebiliyoruz. Hemen şunu da yükseltelim. 3 saniye. Bayağı da bir şey yapıyoruz ha. Neyse dur dur şunu seçelim bir. Şunun yerine getireyim. Ters yönü şuraya getirelim arkadaşlar. 3 yükseltme kalmış burada da. Aha bir başarımızı aldık. Ve şöyle ha güzel. 2 tane elmas kazandık. Güzel. 6. level 7 level az kaldı. Güzel. Güzel arkadaşlar. Burada da falan bir şey kalmadı. Evet. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenip kanala abone olup ve zil bildirimi açar mısınız arkadaşlar? Sonraki videoda arkadaşlar ise bu 7. level olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve başka bir şeyler yaparız arkadaşlar. Niye arkadaşlar? Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi, hoşça kalın ve bay bay.